İyiydik ya.
Beyler hesap dört yüz doksan beş T L.
Ben alabilir miyim abi?
Bu sefer ben alayım abi.
Yok vallahi ben alacağım.
Abi bu sefer ben alayım ya.
Vallahi ben ödeyeceğim abi.
Abi bu sefer ben alayım diyorum sana, ben alayım ben. Hayret bir şey ya.
Abi sakin abi, dur sakin abi.
Ya sen niye bu kadar kendini kaptırdın ya?
Sakin.
Ne bileyim ben ödeyeceğim de gaza geldim bir an için
Tamam abi
E tamam hadi
ya.
sakin.
hadi. Hadi sen öde hadi.
Allah Allah ya. Kartım nerede ya? Buyur abi.
Yetersiz bakiye kardeşim.
Ramço bu sefer de sen ödesin abi.
Al abi buradan al.
Kartta kalmamış ya.
Ben sana dedim ben ödeyeceğim.
Öde ya.
Seninki de yetersiz bakiye kardeşim.
Abi biz bu burada esnafız Tekin Mob'ta. Bir dakika gelişimizi öderiz sana ya. Bir yere kaçmıyoruz. Buradayız yani. Veririz yani.
İyi de abi sabahtan beri şov yapıyorsun. Sandalye, mandalye, bağırmalar, çağırmalar.
Kartta limit var sandım abi. O an gaza geldim kaldırdım sandım. Ne var yani bunda ya?
Abi buraya gaza gelme yeri mi bura arkadaşım? Sende var mı kardeşim?
Vallahi yok.
Sende para yoksa niye getirdin oğlum bizi o zaman buraya?
Ben mi getirdim?
Ya şimdi paranız yok mu?
Abi var da üzerimizde yok yani. Kartta limit bitmiş. Şurada esnafız getir bırakırız ya.
Tamam abi, tamam gidin gidin.
Ne?
Ya git hadi git. Yürü.
Yaptığın işe senin. Kartta limit yok.
Yürü.
Getirdin buraya börek yediriyorsun bize ya. Ayıptır lo.
Yoksa yok deyin.